Herkese selam. Ben Kemal. Bugün arkadaşlar Gizemli Star hediyesinden 1000 kredi geldi ve 1000 krediyle Spike açıldı arkadaşlar. O zaman hazırsanız Spike alıyoruz. 3, 2, 1 ve Spike geliyor. Oğlum biz Melodi'yi nasıl alacağız lan? Neyse SS'i de aldım. Şimdi haydi diyoruz. Ve Chester gelecek. Evet, Chester açılıyor. Şunu da açalım hemen. Ender yazdı. Ve bir Spike seçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Spike seçeceğiz. Ve Spike arkadaşlar. Oğlum nasıl çıktı 1000 kredi ya? Harbi şaşırıyorum. Neyse. Yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz şimdi. 4, 5, 6. Tamam yeterli. 7 yeterli. Oğlum altın 806 altınımız kaldı. Aksesuar alamıyoruz çünkü altınımız yok maalesef. Birine girelim tabii ki bolu kıtlık gireceğim. 30k olma yolundayız arkadaşlar. Son 500 kupa. Spike 300 yapsak. Bir karakteri de 500 yapsak. Rahat alırız bence. Neyse. Evet ilk bu harita geldi. Bu haritayla oynayacağız Spike'ı. Hop hop hop. Dur dur dur. Şöyle. Tamam. Sen gel bakın buraya. Tamam öldü. İyi geberdi. Sonra. Gelin bakalım. Abi dur, internet harbi sıkıntılı şurada ya. Dur. Poco gitmeseydim. Poco. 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 Gel. Hop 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 hop. Hayır öleceğim. Abi. Keşke gitmeseydim oraya ya. Bütün mermileri yedim zaten. Neyse. Devam oynamaya. Aslında savaş topunda görevimiz var. Savaş topu oynayabiliriz. Evet ya. Savaş topu oynayacağım. Şimdi gelelim bakalım şuraya. Hop. Ah be. Tek tek kıramadık. Heh, tamam. Kırdık şimdi. Evet biraz da kasıyor. Hop. Şöyle. Nita gel. Dur dur dur. Bir dakika lan oğlum. Çok kasıyor ya. Bak botlara da ölüp duruyoruz. Noob gibi hissediyorum kendimi. Neyse ben savaş topu oynayacağım. Çünkü savaş topunda görevimiz var. Neyse hadi girelim. Hadi bot gelecek zaten. Daha neyin işi yapıyorsun? Oyuncu bulmaya çalışıyor bir de. Evet.
Şimdi abi bak, görüyorsunuz yani ne kadar kastığını. Tamam, şunu da öldürdüm. Dur, sen de öldüreceğim. Mandy git. Evet. Oğlum çökme la. Nasıl bu kadar çökebiliyor bu ya? Gol yiyeceğiz şimdi, dur. Dur dur dur. Git la. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Bir dakika ya. Evet arkadaşlar. Yani düzelttim interneti. Lan Raf. Ulan Raf. Ulan Raf. Tamam. Şunu da attık. Öldü o. Tamam. Güzel. İlk savaşımızı kazandık. Hop. Bum. Bir daha geliyorum arkadaşlar ben. Evet, geldim. Hadi bir maç daha. Evet. Yani rakibe bakmıyorum bile. Hop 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 hop. Yok. Dur, alırsınız onları zaten. Evet, internet yine gidiyor. Neyse iyiyiz. Tamam, golü attık. Güzel. Tamam, ortaya gelecek zaten. Tamam. Tamam. Janet at onu. Tamam, attık. Güzel. Evet, ikinci savaşımızda kazanmış olduk. Böylece. Şimdi bundan star alıyor muyuz? Alamıyoruz. 100 kredi alıyoruz. Şunu yaparsak yok. Bugün star hediyesi hakkımız dolmuş. Sadece 8. savaşta verecek star hediyesini. Neyse olsun. Gel. Mandy bende zaten. Spike bendeymiş. Hadi öldürdüm, tamam. Güzel. Angle at bana. Atma ya da. Tamam, sıkıntı yok.
Hop. Dur şu Maisie'yi bir halledebilir miyiz? Hop. Öldü onlar. Rosa da öldü. Güzel. Hop hop hop. Tamam. At sen değil. Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Atsanıza ya. Ya botlara da şov yapamıyoruz ha. Tamam, Sandy attı. Şimdi onlar ortaya gelecekler. Hop ben ultimi attım. Tamam. Çok güzel. Tamam. Abi botlar gelmiş ya. Dur tamam attım ben onlara. Tamam güzel. Dördüncü savaşımızda kazanmış olduk. Tamam. Evet. Geldim. O alan kademe atladık. 100 kredi alalım şuradan. Güzel. Tek Chester kalmış lan. Aman duygulandım be. Tek Chester. Evet. Full atıcı ya. Tek dag atıcı değil. Neyse tamam. Üçlü alan vuruyan bizi etkilemez bunlar. Hop. Vur baba. Larry Lawrie hala çok güçlü ama ya. Botu bile güçlü Larry Lawrie'nin. Bak Angelo'yu da öldürecek şimdi. Bak Angelo'yu da az da öldürdü hatta. Onu öldürürdü kaçmasa. Gel buraya. Larry Lawrie öldüreceğim seni hemen. Öldürdüm tamam. Doug en azından ulti atmasını bilmiyor. Dur. Sprout'u bir öldürelim. Tamam. Sam öldürdü onu zaten. Sam al şunu. Atmadan gelme onu sen. Attın onu sen artık. Evet attı. Ve hop. Hop ultimizi attık. Herkes oraya gelecek zaten bir türlü. Evet. Şunu atmak zorundayım. Evet güzel. Sen baba al şunu sen. Şöyle ben de şeyler atıyorum. Lan nasıl atamadım be. Neyse olsun. Tamam ben aldım onu. Şuraya attım. Tamam. Lowry oraya gelirse ölür zaten. Tamam. Sen bekle bekle şunu öldüreyim. Sam at bana. At ultimini atayım ya. Sam çok geç kaldın ya. Tamam o yavaşladı. Tamam Sam at. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sam al böyle atacaksın gol.
Tamam. Güzel. Ve 8. savaşımızı tamamlamış olduk. Bakalım Ender yazdı ilkinden. İkincisinden Süper Ender yazdı. Bunlar da DP katlayıcı verdi. Neyse. Yani videomuzu bitirelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün kredilerle Spike aldık ve oynadık. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.